Önce malzemelerimizi bir hatırlayalım. 2,5 su bardağı tam buğday unu ya da çavdar unu, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tane rendelenmiş havuç, 2 yumurta, birisinin sarısı üzerine, 3 yemek kaşığı zeytinyağı dediğim gibi, 1 çay bardağı yoğurt, 1 paket kabartma tozu ve 2 çay kaşığı tuz. İlk olarak büyük bir kaba alıp un hariç bütün malzemeleri ekliyoruz. Havuç rendesi de hamura gireceği için onu da direkt katıp ilk önce bu malzemeleri bir yoğuruyoruz. Daha sonra 2,5 bardak un ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi böyle sıvı bir karışım oluyor ilk başta. Buna şimdi ben unu ilave ediyorum. Ve 2,5 su bardağı unu ilave ederek güzelce yoğuruyoruz. Hamurdan cevizden biraz büyük parçalar koparıyoruz. Elimizde gördüğünüz gibi yuvarlıyoruz. Tabii ki tek elle ne kadar olursa. Elimizle bastırıyoruz. Arasına peynir koyuyoruz. Ve tek elle yapamayacağım için gösteremeyeceğim şekilde tekrar kapatıp elimizde yuvarlıyoruz. Ve şekil verdiğimiz tüm poğaçaları fırın kağıdı serdiğimiz bir tepsiye düşürüyoruz. Bende tam 9 tane çıktı. Bence zaten diyet yapanlar için fazla bile, birkaç gün tüketebilirsiniz. Şimdi üzerine yumurtamızı sürüyoruz. Daha sonra çatalla çizik atıp üzerine çörek otu ya da keten tohumuyla süslüyoruz. Çatalımızı alarak şöyle baştan sona kadar bir çizik atıyoruz hepsine. Ben 3 tanesini çörek otu, 3 tanesini susam, 3 tanesini de chia tohumuyla süsledim. Ve fit poğaçalarımız hazır. Çayımız demleniyor. Sunuma birazdan geçeceğiz. Ve kalorilerini de hesaplayacağım birazdan. Şimdiden herkese afiyet olsun. İsterseniz bir de kesilmiş halini görün.